Bitirmemişsin yine.
Doydum.
Olmaz ama. Benim de işimi güçleştiriyorsun. Meyve suyunu iç hiç değilse.
İçerken yoruluyorum.
Dinlene dinlene içsen de acele etme.
Tamam, yeter bu kadar.
Doktora rapor edeceğim bunları birer birer.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın bu sabah? Ben yanındayım. Hadi siz de gidip kahvaltınızı edin. Akşam seni yalnız bıraktık hepimiz.
Yalnız değildim. Süleyman amcalar geldi. Sonra gece dönüşte Adnan Bey uğradı.
Seni görmeden hiç rahat etmedi. Söyledi değil mi bugün Japonya'ya gideceğini?
Evet, konuştuk. Geceden vedalaştık.
Bülent gelemedi tabii yanına değil mi? Geç saatlere kadar eğlenince. Adnan söylemiştir, Behlül'e sürpriz parti yaptı Nihal. En çok da eğlenen o oldu yine. İkisi de çok mutluydular dün gece. Dönmediler akşam. Arkadaşlarıyla devam etmişler. Ne o matmazel, köşe kapmaca mı oynuyoruz? Bu sabah evde hangi köşeye dönsem matmazelle karşılaşıyorum.
Beşir'i kontrol etmeye geldim. Yedin mi? Adnan Bey bana not bırakmış. Beşir'i bahçeye çıkaralım diye. Hava çok güzel, ister misin?
Ama onun için iyi olmayabilir.
Hemşire hanıma danıştım, bir sakıncası yokmuş. Aksine temiz havanın iyi geleceğini söyledi.
İyi o zaman mesele yok. Seni emin ellere emanet ediyorum.
Hadi üstüne bir şeyler alalım da çıkalım.
Fark ettiniz mi? Bugün daha az öksürdü.
Her gün biraz daha iyiye gidiyor tabii.
Dikkatli olun ha, nazik davranın kırılacaklara.
Yarım saat sonra haplarını içeceksin.
Ben bir çay daha alacağım, siz de ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Beşir?
Yok, sağ olun.
Hoş geldiniz efendim. Safalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Gidiyor mu ayırdığım eşyalar?
He he.
Güzel.
Ne haber kaptan?
İyiydim. Eşyalara nezaret ediyorum. Nesrin öyle buyurdu.
Kolay gelsin.
He.
Bizim Nesin'de neymiş ya, adam sözünden çıkmıyor.
Öyle olması lazım.
Oldu.
Nihal geldiğine göre ben bir bakayım. Gidip gitmeyeceğine karar veremediğim birkaç şey var. Bakıp söylesin de ben de yeni eve geçeceğim. Süleyman Efendiler orada bekliyorlar beni.
Tamam.
Giderken uğramam artık. Hoşça kal.
Güle güle, herkese selam.
Hı hı. Söylerim.
Öf. Yoruldum mu ne? Bihter?
Aa, geldiniz mi? Duymadım.
Gürültü mü yapıyorlar?
Kimler?
Eşyalarım gidiyor da.
Aa, öyle mi? Kitap okuyordum, haberim yok.
Hı. Gel gitme hemen. Behlül. Dün gece için tekrar teşekkür etmek istiyorum sana. Gerçekten çok güzel bir sürpriz oldu.
Benden gizlenen daha büyük sürprizler de varmış. Öğrendim. Bizimki gölgede kalmış.
O başka ama. Tekne düğün hediyesi.
Niye kimse söylemedi bana?
Çok önemliydi benim için. Bülent'e bile söylemedim, düşün. Ay Bihter bir görsen nasıl şahane bir şey. Şu işleri halledelim, birlikte açılırız bir gün, görürsün sen de. Arkadaşlar inanamadı. Nasıl çığlıklar atıyorlar görsen. Açılışı yaptık dün gece. Dans, müzik, ooo nasıl eğlendik anlatamam.
Tahmin edebiliyorum.
Nihal'cim.
Aa merhaba Matmazel, size bakınıyordum ben de.
Beşir bahçede, onun yanındaydım.
Matmazel Beşir'i hiç yalnız bırakmıyor.
Hı.
Birazdan bırakmak zorundayım. Nihal'cim gel bak bakalım, kontrol et eşyalarını. Eksik bir şey kalmasın.
Aman yavaş.
Önce Beşir'e mi baksaydık? Neyse iş bitsin, rahat rahat görürüz.
Yavaş dikkat. Çarpmadan.
Behlül! Kaçma hemen. Gel şu hediyeni anlat, merak ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Daha çok var mı?
Bugün gelen hediyeler duruyor yukarıda. Görmek istersiniz dedim.
İsterim tabii.
Bana sana acıyorum diyene bak. Asıl sen acınacak haldesin.
Dün geceyi uyanık geçirdin herhalde. Eve dönmemizi bekledin. <laughs>
<laughs> Giderek daha fazla köşeye sıkışıyorsun. Vazgeçemeyeceklerin gittikçe çoğalıyor. Bir yalı bir yat, Ziyagil Holding'de hisseler, Amerika'da kariyer yapma imkanı, rahat bir gelecek.
Kes.
Senin yaşında birinin kolay kolay sahip olabileceği şeyler değil. Bir anda gümüş tepside sunuldu hepsi. Yanında kırmızı kurdeleli bir yüzükle beraber. Kafanın karışması normal.
Kafamın içi gayet net. Ben her şeyi çok iyi görüyorum. Çok iyi algılıyorum ben. Senin bu çırpınışlarını da anlayabiliyorum.
Dürüst ol biraz. Adnan'ın imkanlarından vazgeçemediğini kendine itiraf et en azından. Nihal'i sevmek için boşuna çabalayıp hırpalama kendini. Çünkü asla başaramayacaksın.
Ben Nihal'i seviyorum.
Bu söylediklerinden pişman olacaksın.
Bana pişmanlıkların en büyüğünü sen yaşattın.
Ben Beşir'e bakmaya gidiyorum.
Tamam. Ben de geliyorum.